Eğitimleri aksamamalı.
Evet.
Okumalılar. Sizlerin öyle.
Gelecekten umudumuzu kesmiyoruz hiçbir zaman.
Kesmiyoruz. Hayır. Burada bu vatanı e, kurtarmak için sizin dedeleriniz burada karşıda yatıyor. Şehitlerde, şehitlik, işte orada şehitler var. Sizin dedeleriniz onlar. Onların da insanları var.
Onların emanetine hep güzel bakmalıyız.
Tabii yani onlar e, burada bizi kurtarmak için, vatanı kurtarmak için şey yapıyor.
Evet.
Biz de, biz de bu durumda, e, bu felaketten kurtulmak için biz de sizlere kucak açmamız lazım.
Allah razı olsun.
Onlar ta oradan kalkmışlar, burada bu vatanı kurtarmak için gelmişler buraya. E onlar geldiyse siz de onların torunları olarak bize emanetsiniz sayılır. Biz de size. Yarın bizim başımıza gelse siz de bizi açacaksınız.
Yani yapmak bu bir sorumluluk.
E öyle bu iş. Ya biz işte yurttaş olmak, yurttaş olmak bu demektir.
Hı hı.
Biz mecburuz birbirimize destek olmak.
Evet.
Birbirimize destek olmak zorundayız.
Evet.
Aynı nüfus kağıdını taşıyoruz.
Evet.
Oradaki o bayrak var ya, işte o bizim birlik bütünlüğümüzü gösterir. Bu toprağın insanıyız.
Sonuna kadar.
Sonuna kadar beraberiz.